Slowly kisses passing by the river.
Bak ben böyle saattim.
Bu insana yapılmaz ki.
Merhaba arkadaşlar, İşimiz Var kanalına hoş geldiniz. Bugün YouTube Türkiye'de hiç yapılmamış olan bir içerikle karşınızdayız. Bir hafta boyunca teknolojik aletlerden uzak bir şekilde yaşamımızı sürdüreceğiz.
Tabii bu bir hafta içinde bazı kelimeler yasak olacak.
Mesela bunlardan biri evet, diğeri de hayır. Bu kelimeleri her kullandığımızda cezalar olacak. Bu cezaları da fanustan çekeceğiz. Tabii ki de cezaların boyutları farklı farklı olacaktır arkadaşlar.
Bir de bu bir haftalık süreçte herkesin yanına bir malzeme alma hakkı olacak.
Malzeme de şu şekilde, tabii ki de teknolojik hayattan uzak dedik. O yüzden de herkes ona göre bir malzeme alacak. O yüzden ben topu Berat'a atıyorum. Berat kardeşim, ilk malzemeyi sen seç.
Ya kardeşim ben burada yatma açısından çadır almak istiyorum açıkçası.
Çadır diyorsun. Güzel. Melih kardeşim buyur.
Kardeşim bir hafta açlık olmaz. Ben de olta alayım. Belki balık tutarız.
Kardeşim yani ateşsiz yemek mi olur beyler? Ben de çakmağı alayım. Çakarız, bakarız.
Bu ne amına koyayım ya? Arkadaşlar biz de şu an yavaştan çadırımızı kurmaya başlayacağız.
Evet. Keşfe başlayalım. Tabii öyle çakmak dedik, çakarız dedik, yakarız dedik, bakarız dedik ama bunun da kendine göre bir şekli şemali var yani. Yakacaksın ama neyi yakacaksın? Tabii ki de.
Bu çadırda bir terslik var ama.
İşte bu. İşte bu.
Şimdi sen gerdir, oradan gerdir.
Beyler yeter mi? Oo kardeşim. Nedir ama ya? Vallahi böyle olmaz ya. Bu ne oğlum? Ha ne kurmuşsunuz, ne etmişsiniz? Ben anlamıyorum ki. Ne yaptınız siz?
Birader gel, gel o zaman sen kur.
Kardeşim siz ne yaptınız?
Buyur, tamam buyur.
Hiçbir şey yapmamışsınız, gelmişsiniz bir de burada muhabbet ediyorsunuz yani.
Tamam buyur, hayır sen kur ya.
Vallahi oğlum ayıp yani. Ben size hiçbir şey demiyorum şu anda yani.
Oğlum kolay değil bu çakmalı çadır amına koyayım ya.
Ya çakma çadır da çak o zaman amına koyayım. Ne diyeyim yani sana ben?
Lan oğlum çakmış çadır.
Çakma mı diyorum sana? Hani ne arkası çakmışsınız? Sağ olun, bir şey olmamış.
Sen niye acele ediyorsun ki?
Ya güzel kardeşim daha onu yapmamışsınız, bunu yapmamışsınız.
Sen oğlum bir saattir bir kere odun topladın, 5 tane mi topladın ya?
5 tane olmuş. Tamam kardeşim, tamam. Tamam geç.
Lan topladın odunlara bak amına koyayım lan bu.
Tamam bırak baba, bırak.
Bak koskoca orman amına koyayım.
Bırak. Bırak baba. Tamam bırak.
Kim toplayacağını o
Al abi.
Beni dinler misin?
zaman.
Al abi bak.
Tamam beni dinler misin kardeşim?
Bırak bırak. Yapma oğlum.
Tamam beni dinle. Tamam beni.
Kardeşim şunu görev dağılımı yapıyoruz diyorsun, şunu kurun amına koyayım ben.
Tamam ben bir şey söyleyeceğim ya. Abi o zaman sen dur başında. Tamam ben gidiyorum ha.
Tamam kardeşim hadi hadi hadi. Ben size hiçbir şey demiyorum.
Abi bizim yaptığımız iş kolay bir iş mi?
Tamam abi.
Sen onu söyle.
Tamam abi.
Bizim yaptığımız iş.
Tamam abi.
Bak bizim
Abi tamam uzatma da amele, Allah Allah.
ya, amına koyayım böyle yapacaksak sürekli. Abi böyle gerginlik yapacak bir şey yok yani, uzatmaya gerek yok.
Ya tamam güzel kardeşim tamam tamam. Berat gel kardeşim. Gel Berat. Aa taşları da gel Berat.
Buyur.
Gel. Heh. Gel o zaman ne yapacağız? Baştan bir görev dağılımı yapmamız lazım yani.
Bak baştan değil, hepimiz bu çadıra uğraşacağız.
O zaman tamam. Ha öyle yapalım.
Hepimiz yapacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam mı kardeşim?
Tamam.
Sen onaylıyor musun?
Tamam.
Ha.
Yap abi.
Ver abi ver.
Oradan gel.
Mate.
Ben altına gireyim. Sen çadırı kur.
Çok sert verme dur.
Sakin.
Ver.
Gel abi oradan.
Tuttun mu?
Gel gel tam ver.
İttir ittir ittir.
Tuttun mu?
Evet arkadaşlar. Sonunda ben geldikten sonra
Evet arkadaşlar. Aa, geç bakayım cezaya.
Gel buraya gel. <laughs> Şuradan çekeceksin, ben karışmam.
zaten bu dünyada
Oğlum var ya pas mas çıkarsa var ya.
İnşallah acı biber çıkar.
zaten
Çek çek, dünyayı boşu.
Bu arada aldığımız acı biber yani böyle Adıyaman'ın en acı biberi.
bu dünyada hep çekiyorum ben de.
Hadi kardeşim acı biberden kurtar bizi.
Hadi.
Bak ben senin kurtarmak umurumda değil, beni kurtarman umurumda.
Bir gün dertleri çekeceğim. Cezayı dereme olma.
Şimdi Bu bir dahaki ceza şeklinde değil mi?
Aynen. Hayır oğlum, şimdi ceza mı çektin? Nasıl? Neyi delirttin?
Murat şimdi cezasını çekti, aslında ödül oldu. Yani biz şimdi az önce Murat'ın o kelimeyi dediği yerden aldık.
Hangi kelimeyi ki?
O kelimeyi kardeşim. Yani görev dağılımını konuşmasını yapacaktık aslında sizlere ama o kelimeyi söylediği için yarıda kaldı.
Hangi kelime kardeşim?
Söylediğin kelimeyi kardeşim. Söyle de bilelim.
Ben bilmiyorum ki. Berat biliyor ama herhalde ki.
Bilmiyorsan sıkıntı yok. Şimdi kardeşim ben balık tutmaya gidiyorum.
Ben biliyorum.
Baba bu saatten sonra ben ödül kazanmışım.
Siz de bak ben balık tutup inşallah balık tutup geleceğim. Ben küçüklüğümden beri balık tutuyorum.
Sen gittin mi ki hiç balığa?
Ben küçüklüğümden beri gidiyorum oğlum balık tutmaya.
İyi tamam, göreceğiz. Göreceğiz kardeş.
İş.
Siz ateşi yakın.
Tamam.
İş.
Ben balıkları getireceğim.
2 saate gelirsin o zaman.
2 saat kaç tane balık tutacağım? 50 tane mi tutacağım oğlum? <laughs> 1 saat yeter.
Ben bilmem.
İş.
Ben oltamı alıyorum. Oltam nerede benim?
O zaman kardeşim şunları da ayarlayak.
Aynen. Şu ıvır zıvırı koyalım. Şöyle koy abi. Anladın mı? Melih nerede ya?
2,000 years later.
Kardeşim bu gelmeyecek herhalde yani. Biz bugün açlıktan öleceğiz, ben sana söyleyeyim.
Allah, ben bu ödülü kazandıktan sonra açlıktan ölsem de boş. Sıfır sıkıntı. Takır takır.
İyi bakalım.
Gelirse Ekim'e.
Bak ben var ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ekim Haziran'ı boş ver.
Hiç kelime.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben valla Melih'in tutacağına inanmıyorum açıkçası.
Kardeşim gelirse Ekim'e.
Sen hiç tuttuğunu gördün mü? Sen hiç tuttuğun balık tuttuğunu gördün mü? Bak ben böyle salak gördün mü görmedin mi? Çok kolay soru soruyorum.
O kelimeler yasak. O kelimeler yasak. Onu kullanmayacağım. Gerçi onu ben ama olmaz.
A few moments later.
Aa geliyor.
Geldi geldi. Gelmeseydin kardeşim.
Kardeşim bak ne oldu biliyor musun?
Ya Allah'ını seviyorsan ne? Ne oldu? Ne oldu? Söyle bana.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bak oltanın halinden anlarsınız zaten. Bir balık geldi ucuna.
Ziya!
Tamam.
Ciddi söylüyorum. Bak misinayı kopardı.
Ziya!
Herhalde pantolon balığı o.
He?
<laughs> Ben bir şey anlamadım.
Ya oltayı kopardı amına koyayım.
Ulan deminden beri çocukları atıp tutuyorsun. Ama artık sabrım kalmadı.
Belli ki pantolon balığı.
Ama sağ olsun.
Oğlum hani sen her hafta balığa gidiyordun?
Oğlum ben gidiyorum dedim, tutuyorum demedim ki. İyi ne yapayım, balık da tutamadık. Boş boş bekliyoruz şimdi. Odun topluyorlar. Tarafta.
Aleyküm selam. Oğlum dur, birkaç şey topladık da.
Birkaç bir şey topladık.
Topluyoruz diyoruz da.
Ha, evet topladık.
Evet dedi. <laughs>
Oğlum.
Gel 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 gel. Gel baba gel.
Ne oldu?
Gel baba. Gel yukarıdan gel kardeşim. Gel. Gelin bakayım görelim delikanlınızı gelin. Gelin bakayım buraya.
Ne oldu oğlum?
Bana tuzak kurarsınız he.
Bunun ceza devlet var diyor. Öyle bir şey yok bunda. Var mıydı?
He?
<laughs> Yok de, yok de, ne olur yok de.
Var mıydı yok muydu?
Gelemiyorum ki.
Söyle bakayım.
Kardeşim devlet var mı? Yok mu? Biz hatırlamıyoruz öyle bir şey.
Ben de hatırlamıyorum kardeşim.
Bir şiirde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Kardeşim, önce ceza birini seçer misin devretcan?
Kardeşim büyük bir zevk ya.
Belli değil mi kim seçeceğini?
Bakayım bir. Belli lan. Sen
Kardeşim biz o kadar seninle aynı yatakta bile yattık. Rica ediyorum.
nasıl konuşuyorsun Berat sen öyle milletin içinde? Aynı yatak falan. Sen mi sen mi? Seni seçtim Pikachu.
Ha, yalan.
<laughs>
Oğlum yapma ya. Niye böyle bir şey yaptın harbiden?
Hoppala.
Berat'a bir tane ceza
Ben çekeceğim oğlum o zaman.
Bu
Ya anın.
Sen niye çekiyorsun?
Oğlum ben çekersem sana şey gelir.
Çekip pasmas bir şeyler yok mu? Onu seç.
Ya var var.
Yapma.
Koy şu odunları.
Yapma, yapma. Lütfen yapma.
Bak ben de bakmadan.
Tokat ye. Gel kardeşim şöyle.
Nerede burada?
Meydana gel.
Uçurum.
Ceza Yok, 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 sonra öpersin.
Öpeyim bir kere.
Sonra öpersin.
Tamam.
Amına koydumun alakavatı boynuzlu pezevenk. Puh.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Gel ben de öpeyim kardeşim.
Siktir git ya. E kardeşim sen zayıfsın. Bu adam şimdi vuracak bana.
Sırayla kardeşim bu işler.
Zayıflıkta değil. Yürektedir.
Keyfini sikerim ama.
Tahrik et beni. Beni tahrik et. Beni tahrik et ki.
Seni de öpebilir miyim?
Yok.
Oğlum ya. Oh. Çok kötü vurdu ya. Ne olur bak son gün.
Alacaksan oynamayalım.
Tamam tamam ağlamıyorum. Of.
Hadi.
Oğlum sikeyim, tut beni Murat.
Çiko bir şey var. Tamam Çiko tamam kardeşim geçer geçer. Hepsi geçecek.
Ya siktir git ya. Yarram sen bir senedir bugüne mi bekliyorsun? Cevra vurur gibi vurdu lan.
Gevra mı?
Şu an için cız etti mi etmedi mi? Bana onu söyle. Bana sadece onu söyle kardeşim.
Evet kardeşim, etti, haklısın.
Aha. Aha evet dedim. Siktim seni. Seni siktim.
Melih getirsene çayı.
Aynı anda da iki kere söylemezsin be kardeşim.
Murat combo yapıyor ya bugün.
Oğlum bu nasıl bir cenabetliktir ya?
Ver devreti de yok.
Heh. Bu sefer devlet yok.
Muratçım çek bakayım canım.
Ver devreti yok. Çek kardeşim. İnşallah en ağırını çekersin.
Oğlum
Dur kardeşim.
Herhangi birini çek.
daha en ağırı benimkiydi zaten. Daha ne var amına koyayım?
Al Melih.
Ormana sıçma falan yok herhalde. Acı biber.
Acı biber.
Acı biber.
<laughs> Tamam. Bu arada arkadaşlar, acı biber Adıyaman'dan geldi. Adam dedi ki bir tanesini bitirirseniz ölürsünüz. O derece acılıkta bir biber yani.
Oğlum bizim zaten hayatımız acı kardeşlerim. Sıkıntı ne?
Ben birazdan göreceğim. <laughs> O acıyı yedikten sonra ya ısır ısır. Çiğne.
O kadar ısınma ısırma.
Bozar mı sandın acılar?
Ye oğlum. Daha ağzındakini yememiş.
Oh dur oğlum.
<laughs>
Oh.
Acı var mı acı kanka? <laughs>
Acılar bizi bozar mı bacı?
Murat rengin değişti.
Kardeşim. Ama yani bu insana yapılmaz ki bu yani. Bir şey yok mu ya? Dilim damağım.
O değil, suyumuz da yok. <laughs> Su hava yoktu.
Ah.
Sen biraz git istiyorsun orman.
Oo.
Nasıl lan?
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Bir şey diyeyim mi? Bu var ya.
Da gelmiyor.
Bu adamı var ya.
Bir tane daha ısır. Dur onu ısır. Bu bile geldi ya.
Oh.
Oğlum ağzıma hepsini sokarsın sikerler.
Yok. Yok. Yok.
Cezayı bu çekiyor, biz niye yiyoruz oğlum?
Bak şimdi inşallah Tolga'ya düşerler. İnşallah yani Tolga'ya düşer. Biraz uzaktan bağırmamız lazım onun için. Anlama.
Berat! Berat! Duymuyor, o kadar uzağa gitmiş. Berat! Duyuyor mu beni?
Duyuyor, duyuyor.
Berat!
Duyuyorum lan, duyuyorum.
Duyuyor mu beni?
Duyuyorum, evet duyuyorum. Ya oğlum siz anlaşıyorsunuz. Yok kardeşim. Vallahi yok.
Evet mi? Evet mi?
Yok kardeşim.
Kardeşim.
Gel.
Kardeşim. Hayırlar olsun.
Oğlum vallahi var ya duramıyorum.
Çek.
O tokattan sonra duramıyorum ben yerimde ya.
Bizim korkuna alıştım. İki tane çek.
<laughs> Hiç bir daha uğraşma. Bir daha cezayı ez geç.
Cezayı sevmediğin birine devret.
Siktir lan.
Vallahi öyle.
Öyle bir ceza. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Onun abi sikerim ya.
Sirke iç.
Vallahi yok ya.
Oğlum kameraya göstersene.
Ya abi bana ne? Ya sirke içilir mi ya?
Göster.
Elma abi de.
Kardeşim bir kameraya gösterir misin?
Biz reklam yapacağız, içmeyeceğim ben değil mi?
Reklam verme.
Tabi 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 tabi.
Şimdi bir de daha ilk defa açıldığını gösterelim hemen.
Ben de açıldı ama.
Kapağını göster bir.
Aç kardeşim. Hiç bizi uğraştırma sen, direkt iç.
Oğlum bu nasıl açıldı?
Ya yapacağım.
Ya öyle oldu. Bilerek yaptım bunu.
Oğlum leş gibi koktu bu.
Dur.
Ay bu ne lan? Oğlum bu içilmez.
Sirke sirke içeceksin. Sirke sirke.
Oğlum ya.
Oğlum
Oğlum
elime sıçradı benim. Vallahi. İçmedin, içmedin.
Çiko var mı şey kardeşim?
sizin götünüze bu elmas sirkesi girsin. Lan sikeyim. Bu ne lan?
Midem bulandı.
Oğlum sikeyim lan, bu başka bir şey lan. Nasıl başka bir şey bu? Yemin ederim bak.
Gözleri fettan güzel.
Çok güzel yok mu?
Şu ateşi
Kağıtları aşağıya koyalım.
koy oğlum.
Şöyle şunu da yerleştir. Şöyle yerleştirelim abi.
Yapmana gerek yok. Murat bir yaksın bakayım.
Evet.
Bunları da hemen yap sönmeden. Yalnız beyler ateş de tamam. Şimdiki sıradaki işimiz ne?
Sıradaki işimiz şu anda ısınmak.
Kardeşim bak ben hiç uyumadım. Benim uyumam lazım ama.
O zaman sen bir yarım saat bir saat kestir.
Git kestir sen kardeşim.
Aynen yarım saat kestir.
Biz de şuna bakalım, onun başına duralım. Ne olur ne olmaz.
Aynen öyle. Yapacak bir şey yok. Bugün yemek yemeyeceğiz o zaman yani zaten.
Bugün perişanız.
Bir şey de bulamadık. Ateşte ısınacağız abi.
Bugün aslında yiyeceğimiz yemek belli de. Neyse hadi.
Kardeşim hiç uyumadım. Yoldan beri zaten bugün başladık. Ya uyuyacağım da yarım saat yani fazla değil.
Murat, aklıma bir fikir geldi kardeşim. Bak şimdi olaya bak.
Evet, şeytani fikirleri.
Şimdi bak biz ne olur ne olmaz diye yanımıza yangın söndürme tüpü aldık ya.
Tamam. He lan.
Bu Melih uyuyor. Biz buna bir şaka yapalım.
Oğlum deme sakın, aklıma gelenleri sakın yani.
Bak onu
Onu mu diyorsun?
yapacağız bak. Sen ne diyorsun?
O, uyuyor orada.
<laughs> Oğlum çok güzel uyuyor bir de ya. Ben diyorum yapalım.
Dur lan, etinden korkanın kemiğini.
O zaman yapıyoruz.
O zaman yapalım kardeşim, tek onu bir.
Kanka al sen kanka onu.
Kardeşim.
Al canım.
İstediğine.
Sen bana bırak abi. Hiçbir şey diyemez.
Buna <laughs> hiçbir şey diyemez dedim oğlum. Adam uyuyor. Ağzında
Ne var mı bir şey?
Su mu verin bana ya?
Su getir, tamam boş ver şimdi şey getir.
Oo.
Çok.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Sizin yapacağınız şakayı ben sikerim. Tamam mı? Bu saatten sonra ben video da çekmiyorum. Amına koyduğunuz şakanın. Yani sıktığınız şeye bak amına koyayım ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir de gülüyorsun amına koyayım ya.
Bir şey söyleyeyim.
Mıydı amına koyayım?
Sen şimdi video çekmeyecek mi?
Evet, çekmeyeceğim ama.
Aa, evet dedi, evet dedi. <laughs>
Vallahi evetinizde hayrınız Siktir git amına.
Vallahi evet dedi. Çekeceksin. Kardeşim çek. Kardeşim çekeceksin, öyle bir şey yok.
Gidin amına koyayım. Ben video çekmiyorum amına koyayım ya.
Ortak iyi misin?
İyiyim de dondum. Şuraya bak, üstümüze başımıza bak. Bunlardan çok fena bir şey intikam almamız lazım. Çok fena bir şey yapmamız lazım. Hayatlarının dersini verecek şekilde bir şey yapmamız lazım yani. Bu böyle kalmaz yani, ben bunu söyleyeyim. Amına koyayım, ölüyordum ben orada. Bu böyle.